Sakshi'yi bulmak için ne kadar adam gerekiyorsa tut. Ne pahasına olursa olsun bulunmalı. Onu yakındaki tarlalarda, köylerde, her yerde arayın. Bu çok önemli. Eğer onu başka biri bulursa Virendra ellerimizi, ayaklarımızı, boynumuzu kesecek. Hadi.
Yakaladım seni Fil. Sen beni bulamadın. Şimdi beni tekrar bul hadi.
Dur. Buraya abla, alınacak şeylerin listesini yap.
Heh. Bu listeyi al ve her şeyi getir, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Yalan söylemiyorum. O odanın kilidini kimin açtığını bilmiyorum ben ve bilezik hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Ne bu kargaşa, ne oldu?
Virendra abi geldiğin iyi oldu. Bugün garip bir şey oldu.
Ne oldu? Ne olduğunu söyleyecek misin? Konuş!
Virendra, Sakshi'nin bilezikleri çalındı.
Çalındı mı?
Ve Purvi, odasının anahtarları sendeydi değil mi? Biri nasıl kapının kilidini açabilir, odaya girebilir ve bilezikleri çalabilir? Bütün anahtarlar sendeydi değil mi? Virendra sana güvendiği için onları sana verdi.
Haklısın. Anahtarlar bende. Bak işte burada. Anahtarlar nerede?
Nerede?
Nerede olabilir? Nerede bu?
Ne oluyor Purvi? Daha şimdi anahtarların sende olduğunu söyledin. O zaman nereye gitmiş olabilirler? Şimdi birinin onları çaldığını söyleyeceksin değil mi? Anahtarlar nerede?
Hayır, anahtarlar yanımdaydı ama şimdi yok. Acaba nerede? Bilemiyorum.
Biz de sana aynı soruyu soruyoruz. Anahtarlar nerede? Söylesene.
Anahtarların nerede olduğunu gerçekten bilmiyor musun?
Virendra, gerçeği söylüyorum. Lütfen inan bana. Anahtarlar yanımdaydı ama şimdi nerede gerçekten bilmiyorum.
Bence anahtarları sakladığı yeri unuttu. Hırsızın biri bundan faydalandı ve bilezikleri çaldı.
Ama anne, eğer eve bir hırsız girseydi biri onu fark ederdi değil mi? Ve başka bir şey de çalabilirdi. Neden sadece bilezik çalsın? Anne, bence Purvi o odaya girdi, bilezikleri aldı ve sonra kendisi için sakladı.
Hey, sözlerine dikkat et. Böyle konuşamazsın.
Bu eve daha önce hırsız girmedi. Ve ayrıca bu Virendra abimin ilk dışarı çıkması değil. Ama anahtarları ilk kez başkasına teslim etti. Normalde ya sana ya da bana verirdi değil mi? Ama evde hiç soygunla karşılaşmadık anne. İlk defa anahtarlar Purvi'ye verildi. Ve evde bir soygun gerçekleşti.
Ne düşünüyorsun anne? Yalan mı söylüyorum? Bunun için beni azarlayabilirsin. Virendra abi, lütfen bunu söylediğim için beni affet. Soygundan ve hırsızlardan ne kadar nefret ettiğini biliyoruz. Sen bir hırsızı cezalandırmadan asla bırakmazsın. Hemen bu konuyu köy meclisine götürmeni ve hırsızı ağır bir şekilde cezalandırmanı öneririm. Yani Purvi. Dinle abi. Sen bu soygun meselesiyle ilgileneceksin değil mi? Ceza vereceksin.
Virendra, lütfen bana güven lütfen. Ben hiçbir şey çalmadım. Ben o bileziği çalmadım. Ne olduğunu anlamıyorum.
Purvi bileziği çalmadığını söylüyorsa o zaman ona inanmalıyız. Belki de anahtarları evde bir yerde düşürdü ve şimdi bulamıyor ya da belki bir yere bırak. Hizmetçilerden evde aramalarını isteyeceğim. Anahtarları bulduğumuzda hırsızı da bulacağız.
Ama abi ya anahtarları bulamazsak? Veya belki buluruz. Ama Sakshi'nin bileziğini bulamayız değil mi?
Anahtarları, bileziği ve hırsızı yarına kadar bulamazsak bu konuyu meclise götürmek zorunda kalacağım. Soygundan ve soygunculardan nefret ediyorum. Ve bu mesele Sakshi ve onun anıları ile ilgili. Bu benim için çok şey ifade ediyor. Mecliste yenileme çalışmaları devam ettiği için üyeleri eve çağırmam ve bu konuyla burada ilgilenmem gerek.
Sakshi'nin bilezikleri nereye kaybolabilir? Ve anahtarları benden kim çalabilir? Bunu yarına kadar öğrenmem gerek. Acele etmeliyim.
Dede bak, seni görmeye kim geldi?
Siz orada durun.
Lütfen hepiniz oturun, lütfen buyurun. Hadi çocuğum sen git oyna hadi.
Bayan siz burada... Sizi buraya hangi rüzgar attı?
Önemli bir şey konuşmalıyım. Bu yüzden sizinle şahsen konuşmak istedim. Yarın köy meclisinde muhtarın karısının hırsızlık olayı tartışılacak. Purvi evde hırsızlık yaptı. Kendi ailesine ihanet etti. Bir şeyler çaldı. Ve bu sıradan bir soygun değil, ciddi bir mesele. Hem de çok ciddi. Çünkü bir yabancı bize ihanet ettiğinde bunu görmezden gelebiliriz. Ancak aile üyesi böyle bir şey yaparsa gerçekten çok canımız yanar. Bu yüzden hepinizden bunu sıradan bir soygun olarak görmemenizi, bunun için büyük bir ceza vermenizi rica ediyorum. Bize ihanet etti ve cezası büyük olmalı. Eğer sakıncası yoksa büyük bir ceza önerebilirim. Uygun olacağını düşünüyorum.
Tabii olur.
Bugün bulunduğum tüm yerleri kontrol etmeliyim. Anahtarlar nerede olabilir? Hayır olamaz, tamamen unuttum. Çoktan öğlen oldu. O zavallı kadın hücrede yiyecek ve su olmadan tek başına oturuyor. Anahtarlar yüzünden onu tamamen unuttum. Önce gidip ona yemek vermeliyim, sonra anahtarları aramaya devam ederim. Nasılsın? Al bakalım. Hadi yemek ye. Üzgünüm, bazı işlerim vardı. Bu yüzden geç kaldım. Biliyorum garip olduğunu düşünüyorsun. Seni güvende tutacağıma söz vermiştim. Ve şimdi sabahtan beri seni aç bıraktım. Çok özür dilerim.
Bu arada gülümsediğinde çok güzel görünüyorsun. Her zaman gülümsemelisin. Hadi şimdi çabucak yemeğini ye. Çünkü gitmek zorundayım. Eğer uzun süre ortadan kaybolursam evdekiler benden şüphelenir.
Pilav istiyorum.
Tamam oğlum.
Purvi nerede?
Fil anahtarları arıyor.
Evet baba, bana kalırsa anahtarları bulmadığı sürece hiçbir şey yemeyecek.
Gidip onu getireceğim.
Bunu kendi başına yemek ister misin? Al bakalım. Ne oldu? Neden yemek yemiyorsun? Her şey yolunda mı? Alsana. Neden ellerini arkanda saklıyorsun? Hadi elinde ne olduğunu göster. Göster bana. Hadi.
Hayır. Göstermeyeceğim.
Ama neden? Ben senin kız kardeşin gibiyim. Ne olduğunu gösterebilirsin. Saklamana gerek yok. Göster.
Hayır.
Acaba Purvi nerede? Hiçbir yerde yok.
Sen bunları nereden buldun? Hadi lütfen onları bana geri ver.
Hayır. Hayır, hayır.
Lütfen bana geri ver. Lütfen bana ver hadi. Hadi. Lütfen. Teşekkür ederim. Şimdi bilezikleri de ver. Sana söz veriyorum. Çok güzel bilezikler getireceğim.
Hayır. Hayır.
Lütfen ver bana.
Anceli, git çocuklar için kuru meyvelerden yapılan tatlıdan getir.
Evet anne. Tamam.
Ne oldu?
Anne, bugünlerde çok unutkanım. Tatlıya safran eklemeyi unuttum. Racistan'dan aldığımız safran hala odamda duruyor. Hemen gidip getireceğim ve onlara koyacağım. Yani tatlıya.
Hayır.
Bak, lütfen onları bana geri ver. Bu bilezikler yüzünden hırsızlıkla suçlandığımı bilmiyorsun. Herkes bu bilezikleri çaldığımı düşünüyor. Lütfen onları bana geri ver, lütfen. Herkesin beni hırsız sanmasını ister misin? Lütfen.
Nereye gitti bu? Bir yerde oturamaz mı? Bunun içinde sık sık başı belaya giriyor. Tanrı bilir anahtarlar ve bilezikler nerede?
Teşekkür ederim.
Sakshi'nin odasının kapısı neden açık?
Söyle bana. Şimdi neye inanmalıyım? Bilezikleri çalmadığını söyleyen sana mı inanmalıyım yoksa az önce gördüklerime mi? Bilezikler de anahtarlar da senin elinde. Söylediğinle yaptığın hiç birbirini tutmuyor. Sana nasıl inanacağıma? Ben her zaman en başta sana inanmayı seçiyorum. Ama anahtarlar ve bileziklerle suçüstü yakalandığında hala sana inanmamı nasıl beklersin? Kendini savunmak için söyleyecek bir şeyin var mı?
Hayır Virendra, anahtarların ve bileziklerin bende olduğunu kabul ediyorum. Ama bu onları çaldığım anlamına gelmez. Ayrıca çalınan şeyler benim elimdeyse bu hırsız olduğumu kanıtlamaz. Çünkü göründüğü gibi değil. Durum çok farklı. Gerçekten. Lütfen, lütfen inan.
Vay canına. Hırsızlık yaparken suçüstü yakalanıyorsun. Ve üstüne hala hırsız olmadığını söyleyebiliyorsun ha? Bir şeye cevap ver. Eğer bilezikleri çalmadıysan neden gizlice bu odaya girdin ve nerede olduğunu bilmediğini söylediğin bilezikleri geri koymaya çalıştın? Söylesene.
Hayır ben...
Bilezikleri neden aldın? Satmak için mi? Kuyumcudan değerini mi öğrenmek istedin? Tıpkı kız kardeşinin geçen sefer yaptığı gibi. Aman tanrım, şuna bakın. Sakshi'nin bileziğine bile göz dikmiş. Söylesene Purvi, kocan hakkında ne düşünüyorsun? Aptal olduğunu mu? Gözüyle gördüklerine inanmayacağını mı? Sadece senin söylediğine inanacağını mı? Ha?
Yüce Tanrım, lütfen sen bana yardım et. İstesem de Anjali yenge buradayken gerçeği açıklayamam. Anjali'nin kaçırıp esir tuttuğu kadından bahsedemem. Bu nedenle o kadının gerçek kimliğini öğrenene kadar susmak zorunda kalacağım. Peki şimdi ne yapmalıyım Tanrım? Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bu hırsızlık iddiasını kabul etmeli miyim? Virendra, bana bazen gördüklerimizin doğru olmadığını söyleyen sen değil miydin? Bu nedenle sana yalvarıyorum. Bir kereliğine karına körü körüne inan. Yalvarıyorum. Virendra, lütfen bana inan. Sadece, sadece bir kez, lütfen. Bir kez olsun inan bana lütfen. Sadece bir kez gördüğüne değil, karına inan lütfen, lütfen Virendra. Seni temin ederim ki göründüğü gibi değil. Gerçeği sana anlatabilirim. Ama bana zaman ver lütfen. Sadece bir kereliğine yalvarıyorum. Lütfen söylediklerime bir kere olsun inan Virendra. Lütfen bana güven. Söz veriyorum bu kararından pişman olmayacaksın. Lütfen bana bir şans ver. Sana tüm gerçeği göstereceğim.
Purvi, Belki de köyümüzün muhtarını yeterince iyi tanımıyorsundur ha? İlkeleri konusunda çok katıdır. Böyle acınası sözler yerine sadece hakikate ve delillere inanır. O gördüğüm en adil adamlardan biridir. Kendi kardeşine bile acımayan ve hatasından dolayı cezalandıran bir insan seni neden affetsin? Demek istediğim, ne yaptığın hakkında bir fikrin var mı? O sana evin anahtarlarını ve sorumluluğunu verdi. Çünkü sana güvendi ve sen ne yaptın? Onu kandırdın. Onu sırtından bıçakladın. O bunu hiç hak etmedi Purvi. Virendra abi, bu konuyu kesinlikle köy meclisine götürmelisin.
Virendra, bu doğru değil.
Ben sana inanıyorum. Bu soygunu senin yapmadığını biliyorum. Bu bizim aile meselemiz olmasına rağmen işin içinde başka biri var. Bu yüzden muhtar olarak ön yargılı olamam. Dolayısıyla bu mesele de köy meclisinde tartışılacak. Ama bu sefer kendini savunmana gerek yok. Çünkü bu sefer seni ben savunacağım. Toplantı evimizde yapılacak. Ve bu aile meselemiz olduğu için köylüleri davet etmemize gerek yok. Bak Purvi. Meclis üyeleri yarın sana bir ceza verirse ben o cezayı hafifletmeye çalışacağım. Sana tamamen güveniyorum ve inanıyorum. Bunu yapmış olsam bile mutlaka bir nedeni olduğunu biliyorum. Eğer nedenini paylaşmak istiyorsan bunu yapabilirsin. Karar ver. Acele etmene gerek yok. Hı? Merak etme. Seninleyim.
Ama Virendra abi, neden? Onu bilezikleri tutarken gördün ve ona hala...
Sen bana işimi öğretmeye kalkma. Ben ne yaptığımı biliyorum. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunun farkındayım. Bu bir soygun meselesi değil. Bu kaybedip bulma davası. Evde bir eşya kayboldu ve bulundu. Buna soygun denmez ve ne yapılacağına yarın köy meclisi karar verecek.
Kimse Virendra'nın ne düşündüğünü söyleyemez. Çok konuşur ama çok şey de gizler. Şimdi bana inanıp inanmadığını nasıl öğrenebilirim?
Ne oldu?
Bizimle gelmelisin.
Neden? Ne oldu ki?
Gelmelisin.
Tamam, hemen gidelim.
Ne diyorsun?
Hı hı.
Çabuk git ve arabayı al. Hazırlan ve alt katta buluşalım.
Tamam.
Yarın köy meclisinde Purvi'nin davası tartışılacak. Ama acil bir mesele yüzünden şu anda ayrılmak zorundayım. Önemli değil. Meclis üyelerine mektup yazıp cezasını hafifletebilirim. Onlara Purvi'ye köyün etrafında 10 tur atma cezası vermelerini söyleyeceğim. Çünkü bu bir soygun vakası değil, bir kaybedip bulma vakası. Buraya gel. Bu notu yarın sabah meclis üyelerine ver. Bu çok önemli.
Tamam.
Gidebilirsin.
Bitti mi?
Evet. Bay Virendra dışarı çıktı ve üyelere vermem için bunu bıraktı.
Hadi gidelim dayı.
Hadi yürü.
Hadi hızlı sür.
Virendra nerede acaba? Alt katta beni bekliyor olabilir mi? Meclis üyeleri toplanmadan önce hazırlanmalı ve onunla konuşmalıyım.
Muhtar, siz mi geldiniz? Neden buraya geldiniz? Arasaydınız.
Burada bir yangın olduğu haberini aldım ama burada hiçbir şey yok.
Burada her şey yolunda muhtar. Burada yangın falan yok. Size bu yanlış haberi kim verdi?
Virendra burada da değil. Sabahın bu saatinde nereye gitti? Priti, Virendra nerede biliyor musun?
Evet efendim.
Onu evde bulamadım da.
Hayır, bilmiyorum.
Priti, hemen tören için adak tepsisi hazırla.
Evet efendim. Tamam.
Anne, Virendra nerede? Onu evde bulamadım. Her yere baktım.
Virendra sabahın erken saatlerinde çıktı. Acil bir iş için değirmene gitti. Şimdi gidiyorum. Dua etme zamanım geldi. Tepsiyi hazırladın mı sen?
Evet, burada.
Tamam, güzel.
Virendra bugün nasıl gidebilir? Bugünkü meclis duruşmasında beni savunacağını söylemişti ve meclis üyelerinin bana ağır bir ceza vermesine izin vermeyeceğini. Ama bunu yapmak yerine değirmene gitti. Cezamı çekmem için beni yalnız bıraktı. Bugün hala bana inanmadığını ve bana karşı herhangi bir sevgisi olmadığına ikna oldu. Böyle bir günde beni bütün köyün karşısında yalnız bıraktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.